Tarihin en güçlü denizci cumhuriyetlerinden biri olan Ceneviz, İtalya kıyılarında doğdu. Orta Çağ'da güçlü gemileri, gelişmiş denizcilik teknikleri ve yaygın ticaret ağı sayesinde küçük bir şehir olmasına rağmen Akdeniz'in en etkili denizci devletlerinden biri haline geldi. Cenevizliler, limanlarını ve kolonilerini kullanarak sadece ticaret yapmakla kalmadılar. Aynı zamanda kültürel ve mimari bir miras da bıraktılar. Bugün Cenova sokaklarında gezerken, bu denizci halkın gücünü ve mirasını yansıtan kaleleri, kuleleri ve liman yapıları hala görülebiliyor. Ceneviz'in doğuşu ve kökeni, Akdeniz'in en eski sürekli yerleşimlerinden birine uzanır. Arkeolojik bulgulara göre, milattan önce dört bininci yıllardan beri insan izleri taşıyan bu Ligurya kıyı şehri, milattan önce beşinci yüzyılda Antik Ligurlular tarafından bugünkü Castello Tepesi'nde kurulan ilk kale kentiyle resmileşmiştir. Ceneviz, kökeni Ligurlu Genoati kabilesine dayanan bir ticaret merkeziydi ve bu nedenle Ligurluların ticaret merkezi olarak anılıyordu. Antik kaynaklarda, Romalı bir filozof olan yaşlı Plinius'un eserlerinde Cenova olarak geçen bu liman kenti, milattan önce iki yüz dokuz yılında İkinci Pön Savaşı sırasında Kartacalılar tarafından tahrip edilmişti. Ancak Roma ile eşitlik esasına dayalı Foedus Aequum İttifakı sayesinde şehir yeniden inşa edildi ve milattan önce yüz kırk altı yılından sonra belediye statüsü kazanarak gelişimini sürdürdü. Roma döneminde şehir, Santa Maria di Castello ve San Lorenzo burunlarına doğru genişledi. Tortona ve Piacenza gibi kentlerden gelen deri, kereste ve bal ticaretiyle ekonomik canlılık kazandı. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşü sonrasında Ceneviz, sırasıyla Ostrogot, Bizans ve Lombard hakimiyetine girdi. beş yüz otuz beş ile beş yüz elli dört yılları arasındaki Gotik Savaş'ın ardından Bizans vicarlığına bağlanan kent, beş yüz altmış sekiz yılındaki Lombard istilası döneminde Milano Piskoposu Honoratus'a sığınak olmuş, sahip olduğu küçük ticaret filosuyla da Batı Akdeniz'in önde gelen deniz ticaret merkezlerinden biri haline gelmiştir. dokuz yüz otuz dört ile dokuz yüz otuz beş yıllarında Fatımi filosu tarafından yağmalanan ve yakılan şehir, onuncu yüzyıl sonlarında bağımsız bir komün olarak toparlanmıştır. on birinci yüzyılda nüfusu yaklaşık on bin olan Ceneviz, birinci Haçlı Seferi'nde kürekle ve yelkenle hareket eden bir savaş gemisi olan on iki Galya, bir yük gemisi ve bin iki yüz asker göndererek Antakya ve Kudüs kuşatmalarında kilit rol oynamıştır. Bu sayede Bizans, Trablus, Antakya Prensliği, Kilikya Ermenistan'ı ve Mısır'da ticari ayrıcalıklar elde ederek yedi yüz yıl sürecek Denizci Cumhuriyeti'nin temellerini atmıştır. Bizans İmparatoru Alexios Komnenos'tan günümüzde İstanbul Beyoğlu bölgesi olan Pera'da ticari lojmanlar, Antakya Prensliği'nden liman vergilerinde muafiyet ve Trablus Kontluğundan Saint Gilles Kalesi'nde üs hakkı gibi ayrıcalıklar elde etti.
Bu sayede Akdeniz ticaretinin can damarı olan baharat, ipek, şeker ve köle rotalarını ele geçirerek yıllık yüz bin Bezant geliriyle servet biriktirdi. on ikinci yüzyılda Pisa Cumhuriyeti ile deniz savaşlarında üstünlük kuran Cenevizliler, bin iki yüz dört yılında gerçekleşen dördüncü Haçlı Seferi'ne katıldılar. dördüncü Haçlı Seferi aslında Kudüs'e gitmek amacıyla başlatılmıştı. Ancak Haçlılar, Venedik'in yönlendirmesiyle rotalarını değiştirip Konstantinopolis'e saldırdılar ve Bizans İmparatorluğu'nu yıkarak yerine Latin İmparatorluğu'nu kurulmasına yardım ettiler. Bu stratejik hamleyle Karadeniz'e açıldılar ve Kırım'da Kefe kolonisi kurarak Tatar Hanlığı'ndan tahıl, tuz ve köle ithal ederken, Suriye ve Mısır'a uzanan filosuyla Haçlı devletlerini finanse ederek diplomatik ağını genişlettiler. on üçüncü yüzyılın ortalarında nüfusu yüz bine yaklaşan Cumhuriyet, Podesta sistemi yani yabancı asilzade vali sistemiyle iç çekişmeleri dizginledi. bin iki yüz elli sekiz yılında Venedik'le ittifak yaparak Selahaddin Eyyubi'nin mirasçılarına karşı ikinci Lyon Haçlısı'nda rol aldılar ve bin iki yüz altmış bir yılında Bizans'ın Latinleri devirmesine yardım ederek Paleologos Hanedanı'ndan Galata'da gümrük muafiyeti aldılar. Bu dönemde Ceneviz bankacıları Avrupa'ya borç vererek finansal hegemonya kurdu. Örneğin bin iki yüz doksan bir yılında Akre Kalesi'nin düşüşünden sonra Haçlılara iki yüz bin altın verildi. Tersanelerinde yılda elli galya üreterek Levant'tan İberya'ya uzanan rotalarda korsanlık ve konvoy eskortuyla ticareti korudu. on dördüncü yüzyılın başlarında Ceneviz Cumhuriyeti hem nüfus olarak büyümeye hem de Akdeniz boyunca geniş bir koloni ağı kurmaya başlamıştı. Cenevizliler, Sakız Adası, Midilli Adası ve Korsika gibi stratejik adalarda ticaret üsleri, limanlar ve garnizonlar kurarak deniz ticaret yollarını kontrol altına aldılar. Ceneviz gemileri, Orta Çağ boyunca bu İtalyan liman cumhuriyetinin Akdeniz'deki ekonomik ve askeri gücünün bel kemiğini oluşturuyordu. Filonun çeşitliliği, ticari verimlilik ile stratejik üstünlüğü bir araya getirerek Avrupa ticaret ağlarının şekillenmesinde belirleyici bir rol oynamıştır. En yaygın gemi türlerinden biri olan Navis ya da Koça tipi kargo gemileri, yuvarlak gövdeli ve iki güverteli yapılarıyla dikkat çekerdi. on ikinci yüzyılda ortalama yirmi dört metre uzunluğa ve yüz ila yüz elli ton taşıma kapasitesine sahipken, on üçüncü yüzyılda bu değerler otuz sekiz metreye ve beş yüz tona kadar ulaşmıştır. İki direğe yerleştirilmiş Latin yelkenleri sayesinde ortalama dört ila beş knot, yani yaklaşık yedi ila dokuz kilometre bölü saat hızla seyreden bu gemiler, iki yan dümen sistemiyle hassas manevralar yapabiliyordu. Buğday, şarap ve zeytinyağı gibi hacimli yükleri uzun mesafelerde taşımak için tasarlanmışlardı. Savunma amacıyla sınırlı sayıda yaylı asker barındırmalarına rağmen, düşük hızları nedeniyle esas olarak ticari görevlerde kullanılmışlardır. Buna karşılık, galea tipi gemiler, askeri ve diplomatik operasyonlar için geliştirilmişti.
Dar ve otuz metreye ulaşabilen uzun gövdeleriyle yüz altmış ila iki yüz kürekçiye sahip kürek sistemleri sayesinde iki virgül beş knotluk seyir hızından on knota varan maksimum süratlere ulaşabiliyorlardı. Bir veya iki Latin yelkenle desteklenen bu gemilerde, arka üst yapıda hem okçular için platformlar hem de diplomatik kabinler bulunuyordu. Bu özellikleri sayesinde Haçlı seferleri, korsanlık faaliyetleri ve Konstantinopolis gibi merkezlere yönelik diplomatik görevlerde etkin rol oynamış. Ayrıca baharat, ipek ve köle gibi yüksek değerli kargoların taşınmasında kullanılmışlardır. Daha küçük ölçekli Bukius ve Galiotus tipi gemiler ise kıyı ticaretinde ve lojistik destek görevlerinde önemli bir rol üstleniyordu. Tüm Ceneviz filosu, Ligurya kıyısındaki tersanelerde inşa edilirdi. Meşe ve çam kerestesinden yapılan gövdeler, dış kabuklu veya bindirmeli tekniklerle altı ila on iki ayda tamamlanırdı. Su geçirmez güverteye sahip bu gemilerin ortalama ömrü on ila on beş yıl arasındaydı. on üçüncü yüzyılda gemi boyutlarının büyümesiyle birlikte mancınık ve top gibi silah sistemleri de donanıma eklendi. Bu gelişmeler, Ceneviz'i Venedik'e karşı güçlü bir rakip haline getirerek, Akdeniz'den Karadeniz'e uzanan ticaret yollarında denizcilik hegemonyasını sağlamlaştırmıştır. Ceneviz Cumhuriyeti'nin Karadeniz'deki kolonileri, on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Doğu ticaretinin stratejik kilit noktalarını oluşturarak bu denizci gücün ekonomik hegemonyasını pekiştirdi. En önemli noktalardan biri olan Kefe, bin iki yüz altmış altı yılında Kırım Yarımadası'nda kurulan ve bin iki yüz seksen bir yılından itibaren konsoloslukla yönetilen bir ticaret merkeziydi. Burada tahıl, tuz, köle, kürk ve ipek gibi malların depolandığı devasa depolarla yıllık yüz binlerce altın para geliri sağlayan bir üs haline geldi. Altın Orda Hanlığı ile ittifaklar sayesinde Tatar prensliklerini kontrol altında tutmayı başardılar. Moğollar, Cenevizlilere belirli vergi karşılığında ticaret yapma, liman işletme ve surlarla çevrili koloniler kurma hakkı tanıdı. bin üç yüz kırk altı ile bin üç yüz kırk yedi yıllarında kara veba salgınının Avrupa'ya ulaşmasında Ceneviz'in Karadeniz limanı olan Kefe, hastalığın kıtaya yayılmasında kritik bir rol oynayarak tarihe geçti. Kefe limanındaki Ceneviz kolonisi, vebalı farelerle dolu gemileriyle kaçarken kara vebayı Avrupa'ya taşıdı ve bu olay Avrupa nüfusunun üçte birinin ölümüne yol açtı. Diğer bir Ceneviz merkezi olan Galata, bin iki yüz altmış bir yılında Bizans İmparatoru sekizinci Mihail Paleologos emriyle Ceneviz'e verilen ayrıcalıklarla Konstantinopolis surlarının dışında kurulan bir ticaret mahallesiydi. Surlarla çevrili bu koloni, Boğaz'ın kuzey yakasında gümrük muafiyeti ve vergi indirimleri sayesinde İpek yolu mallarını Avrupa'ya aktaran bir lojman ağına dönüştü. Galata Kulesi, on dördüncü yüzyıl ortalarında Ceneviz Cumhuriyeti'nin Konstantinopolis yakınındaki Galata kolonisini savunan stratejik bir yapı olarak inşa edilmiştir.
bin üç yüz kırk sekiz yılında tamamlanan ve İsa Kulesi adıyla anılan bu kule, koloninin en yüksek noktasında yer alarak hem yangın gözetleme hem de düşman saldırılarına karşı gözetleme kulesi işlevi görmüştür. Yaklaşık altmış yedi metre yüksekliğindeki yuvarlak planlı kule, dört katlı taş yapısıyla Ceneviz mühendisliğinin üstünlüğünü yansıtırken, Bizans dönemindeki orijinal surların kalıntıları üzerine yükselmiştir. bin iki yüz altmış bir Nimfeum Antlaşması ile verilen özerklik hakları çerçevesinde, Podesta valilerinin yönetimi altında kalan Galata'nın savunma mimarisinin simgesi haline gelmiştir. Buna paralel olarak İstanbul Ceneviz surları, on üçüncü yüzyıl sonlarında Galata'nın etrafını çevreleyen muhkem bir savunma sistemi olarak geliştirilmiştir. bin iki yüz yetmiş üç yılında kurulan Ceneviz kolonisinin sınırlarını kıyıdan kuzeye doğru genişleterek bin üç yüz sekiz yılından itibaren imparatorluk izniyle satın alınan arazilerde inşa edilmiş bu surlar, on dördüncü yüzyılda on kapı, hendekler ve kulelerle güçlendirilerek özerk bir kale kent oluşturulmuştur. bin dört yüz elli üç Osmanlı fethinde Cenevizliler direnmek yerine teslim anlaşması yaparak özerk statülerini korudular. Bu sayede bin altı yüz seksen iki yılına kadar Galata'da San Francesco ve San Antonio gibi kiliseler, bankacılık faaliyetleriyle varlıklarını sürdürdüler. Ancak on dokuzuncu yüzyıla kadar ayakta kalan kalıntıları, modern Beyoğlu'nun altyapı çalışmalarında büyük ölçüde yıkılmıştır. Bugün ise sınırlı arkeolojik izler, Galata Kulesi gibi anıtlarla Cenevizlilerin bölgedeki tarihini temsil eder. Ceneviz'in Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika'daki kolonileri ise Haçlı seferleri sonrası stratejik hamlelerle genişlerken, Korsika gibi ada hakimiyetleriyle Afrika kıyı üslerini birleştirerek Akdeniz ticaretinin dengesini değiştirdi. Korsika, bin üç yüz kırk yedi yılında Pisanlardan devralınan ve bin yedi yüz altmış sekize kadar Ceneviz kontrolünde kalan bir ada kolonisiydi. Burada zeytin, şarap ve kereste ihracatı için limanlar geliştirilirken, iç karışıklıkları bastıran San Giorgio Bankası, adayı ekonomik sömürgeye dönüştürdü. Bu sayede Ceneviz filosu İtalya Yarımadası'na açılan bir kapı kazandı. San Giorgio Bankası, bin dört yüz yedi yılında Ceneviz Cumhuriyeti'nin mali krizini çözmek amacıyla yirmi yedi Nisan'da çıkarılan bir devlet kararnamesiyle resmen kurulmuş, dünyanın ilk modern banka modellerinden biri olarak kabul edilen bir kurumdu. Girit adasındaki durum ise, bin iki yüz altı yılında Cenevizli komutan Enrico Pescator'un Girit'in bir kısmını kısa süreliğine ele geçirmesiyle ve burada Ceneviz garnizonları kurulmasıyla devam etti. Fakat Venedik kuvvetleriyle yapılan uzun çatışmalar sonunda Girit bin iki yüz on iki yılında tamamen Venedik'in kontrolüne geçti. Buna rağmen Cenevizliler, ada çevresinde korsanlık ve ticaret faaliyetlerini sürdürerek bölgedeki nüfuzlarını tamamen yitirmediler.
Rodos'ta ise bin iki yüz kırk sekiz ile bin iki yüz elli yılları arası doğrudan işgalle ada şehirlerini ele geçiren Cenevizliler, şövalyeler ve korsanlara karşı savunma üsleri kurdu. Bu kısa dönemde Doğu Akdeniz'de baharat rotaları güvenceye alındı. Kuzey Afrika'da ise Tunus ve Cezayir kıyılarında on dördüncü yüzyılda kurulan ticari faktoryalar, köle ve şeker ticareti için Osmanlı öncesi Hafsid hanedanlarıyla ittifaklar yoluyla yönetildi. Bu koloniler Ceneviz'i Afrika altın yoluna bağlayarak Cumhuriyet'in servetini çeşitlendirdi ve Akdeniz'in deniz aslanı unvanını pekiştirdi. Sakız Adası'ndaki Ceneviz varlığı ise bin üç yüz kırk altı yılında Domingo Vignoso'nun korsanlık ve Tatar saldırılarına karşı Karadeniz kolonilerini korumak amacıyla adayı işgal etmesiyle kurulmuştur. Dördüncü Haçlı Seferi sonrası Venediklilerden sonra Ceneviz'e geçen ada, Giustiniani ailesinin bin beş yüz altmış altı yılına kadar miras yoluyla yönettiği bir feodal mülk haline gelmiştir. Ceneviz yönetimi döneminde Sakız Adası, özellikle sakız reçinesi üretimiyle ünlendi. Bu değerli ürün, tıp, parfüm ve gıda alanında kullanıldığı için Avrupa ve Doğu pazarlarında yüksek talep görüyordu. Ada yönetimi, Cenevizli tüccarlardan oluşan Sakız ve Foça Maunası adlı bir ticaret şirketine bırakıldı ve bu özel şirket hem adanın idaresini yürütüyor hem de elde edilen gelirleri Ceneviz soyluları arasında paylaştırıyordu. Ceneviz Cumhuriyeti, ekonomik gücünü ve bağımsızlığını simgelemek amacıyla Genovino adı verilen kendi altın parasını bastı. İlk olarak on üçüncü yüzyılda darbedilen bu para, yüksek altın saflığı ve sabit ağırlığı sayesinde Avrupa ticaret dünyasında büyük güven kazandı. Genovino, yalnızca Akdeniz'de değil, Kuzey Avrupa pazarlarında da uluslararası bir ödeme aracı olarak kabul gördü. Cenevizliler, Orta Çağ'da sadece deniz ticaretinde değil, haritacılık biliminde de öncü bir medeniyet olarak öne çıktılar. Özellikle on dördüncü yüzyılda geliştirdikleri portolan haritalar, dönemin en hassas ve güvenilir deniz haritaları arasında yer aldı. Bu haritalar, pusula yönleri ve kıyı çizgilerini olağanüstü bir doğrulukla gösteriyor. Gemicilere limanlar arası mesafeleri ve rüzgar yönlerini hesaplama imkanı sağlıyordu. Cenevizli denizciler, ticaret yollarında edindikleri tecrübeyi coğrafi bilgiyle birleştirerek, Akdeniz'den Karadeniz'e kadar uzanan rotaları büyük bir titizlikle kaydettiler. Bu sayede Ceneviz haritacılığı yalnızca ticari değil, bilimsel bir değer de kazandı. Cenevizli kartograf Pietro Vesconte, bu alanda en dikkat çeken isimlerden biriydi. bin üç yüz on bir yılında hazırladığı portolanlar, Avrupa'da ölçekli deniz haritası geleneğini başlatan ilk çalışmalar arasında kabul edilir. Vesconte'nin ayrıntılı Akdeniz, Karadeniz ve Atlantik kıyı haritaları, yüzyıllar boyunca denizciler tarafından kopyalanarak kullanıldı.
Onun çizimleri, daha sonra Katalan Atlası ve Fra Mauro haritası gibi ünlü eserlerin oluşumuna da ilham verdi. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Ceneviz Cumhuriyeti ile Venedik Cumhuriyeti arasındaki rekabet, Akdeniz ve Karadeniz ticaret yollarının hakimiyeti için amansız bir mücadele olarak şekillenmiştir. Her iki denizci gücün de Haçlı seferleri sonrası Doğu ticaretindeki payını artırmak amacıyla ticari ayrıcalıklar, korsanlık ve açık deniz savaşlarıyla dolu bir rekabeti tetiklemiştir. bin iki yüz doksan sekiz yılında bu rekabet, Adriyatik Denizi'nde, bugünkü Hırvatistan bölgesinde bulunan Kurzola açıklarında büyük bir deniz savaşına dönüştü. Venedik donanması, Andrea Dandolo komutasındaydı. Ceneviz filosunu ise Lamba Doria yönetiyordu. Venedikliler sayıca üstün olmalarına rağmen, Cenevizlilerin taktiksel manevraları ve deneyimli denizcileri sayesinde savaş Ceneviz zaferiyle sonuçlandı. Yaklaşık seksen Venedik gemisi batırıldı veya ele geçirildi. Binlerce denizci öldü ya da esir alındı. Bu savaşta ünlü Venedikli gezgin Marco Polo da bir gemi kaptanı olarak görev yapıyordu. Savaşta Cenevizlilere esir düştü ve Ceneviz'deki hapishaneye gönderildi. Sonraki süreçte Ceneviz'in Karadeniz'deki Kefe ve Galata üsleriyle tahıl ve köle ticaretinde üstünlük kurması, Venedik'i Levant ve Mısır rotalarına odaklanmaya itmiştir. Bu rekabetin doruk noktası bin üç yüz yetmiş sekiz ile bin üç yüz seksen bir Chioggia Savaşı olmuştur. Bu savaş, Orta Çağ'ın en büyük deniz savaşlarından biri olarak kabul edilen bir çatışmadır. Ceneviz Amirali Luciano Doria liderliğinde Venedik lagününe sızan Ceneviz filosu, Chioggia limanını kuşatarak Venedik'i açlıkla boğmayı amaçlamıştır. Ancak halkın direnci ve Venedikli Amiral Carlo Zeno ile Venedik doçu Andrea Contarini'nin çabaları sayesinde durum tersine döndü. Amiral Carlo Zeno'nun sürpriz taarruzu ile Ceneviz filosu Chioggia limanında kuşatıldı. Denizden ve karadan tamamen çevrildi. Tedarik yolları kesilen Ceneviz gemileri açlık ve hastalıkla zayıfladı. bin üç yüz seksenin Haziran ayında Ceneviz donanması teslim olmak zorunda kaldı. Savaş sonucunda Ceneviz filosunun çoğu imha edildi. Binlerce Cenevizli esir alındı. Bu yenilgi, Ceneviz'in deniz gücünü kırarak bin üç yüz seksen bir Torino Antlaşması'yla Venedik'e tazminat ödemesine ve Kıbrıs ticaretinde ayrıcalık kaybına yol açmıştır. Bu savaşın ardından ekonomik üstünlük yavaş yavaş Venedik'e kaymış, Venedik'in daha merkezi finansal yapısı, Doğu Akdeniz'deki kalıcı kolonileri ve baharat tekelindeki hakimiyetiyle yıllık geliri bir milyon duka altınına ulaşmıştır. Ceneviz'in iç siyasi kargaşaları ve salgın hastalıkların kolonilerini zayıflatması, Cumhuriyet'in servetini San Giorgio Bankası'na bağımlı hale getirmiştir. Böylece on beşinci yüzyıla girerken Venedik, Ceneviz'i gölgede bırakarak Rönesans ticaretinin öncü devleti olmayı başarmıştır. Ceneviz Cumhuriyeti'nin çöküş süreci, on dördüncü yüzyılın sonlarından itibaren iç siyasi kargaşalar, dış rekabet ve ekonomik krizlerin birleşmesiyle hız kazandı.
Bu dönemde kara veba salgını, nüfusun yaklaşık yüzde altmışını yok ederek, Cumhuriyet'in ekonomik ve askeri kapasitesini ciddi biçimde zayıflattı. Ardından Spinola ve Doria aileleri arasındaki iç savaşlar, siyasi istikrarsızlığı derinleştirdi. bin üç yüz doksan altı yılında Ceneviz, Milano'daki Visconti Hanedanı'nın himayesine girerek fiilen özerkliğini kaybetti. bin dört yüz dokuz yılında kısa süreli bir bağımsızlık yeniden kazanılsa da, bin beş yüz yirmi sekiz yılında Andrea Doria'nın gerçekleştirdiği reformlar sonrası, Cumhuriyet İspanya Krallığı'nın uydu devleti haline geldi. Buna rağmen Ceneviz, San Giorgio Bankası aracılığıyla Avrupa finans sisteminde etkisini sürdürerek mali gücünü bir süre daha korudu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi, Ceneviz'in Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki varlığını sona erdirdi. bin dört yüz yetmiş beş yılında Kefe'nin, bin beş yüz altmış altı yılında ise Sakız Adası'nın Osmanlılar tarafından ele geçirilmesiyle Ceneviz kolonileri birer birer kaybedildi. Aynı dönemde Portekiz'in Ümit Burnu rotasını keşfetmesi, baharat ticaretini Akdeniz'in dışına taşıyarak Ceneviz'in ekonomik gelirini dramatik biçimde azalttı. Yıllık ticaret geliri yaklaşık bir milyon bezanttan iki yüz bine kadar düştü. on yedinci yüzyıla gelindiğinde İspanya'nın gerilemesiyle birlikte Ceneviz, Fransa ve Avusturya arasında bir tampon devlet konumuna indirgenmişti. bin yedi yüz kırk altı yılındaki Korfu kuşatması ve bin yedi yüz seksen üç yılındaki Korsika isyanı gibi olaylar, Cumhuriyet'in zaten sınırlı olan askeri gücünü tamamen tüketti. Sonunda bin yedi yüz doksan yedi yılında Napolyon Bonaparte'ın Ligurya'yı işgaliyle Ceneviz Cumhuriyeti feshedilerek Ligurya Cumhuriyeti'ne dönüştürüldü. Yaklaşık altı yüz yıl süren bu denizci cumhuriyetin çöküşü, Rönesans sonrası Avrupa'da ulus devletlerin yükselişinin bir göstergesi olarak kabul edilir. Ceneviz'in siyasi ve ticari gücünün yanı sıra, bu cumhuriyetin adını yüzyıllar ötesine taşıyan bir başka unsur da yetiştirdiği büyük şahsiyetlerdi. Cenevizli Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan iki yılında batıya doğru yola çıkarak Amerika kıtasını keşfetmesi, İspanya himayesinde transatlantik ticareti başlatarak Kolombiya değişimini tetikledi. Yeni dünyadan patates, mısır ve tütün Avrupa'ya, Avrupa'dan ise at, buğday ve demir teknolojileri kıtaya aktarıldı. Bu durum, gümüş ve köle ticaretini hızlandırarak merkantilist ekonomileri güçlendirdi ve küresel ticaret hacmini on kat artırdı. Diğer Cenevizli kaşifler, örneğin John Cabot, bin dört yüz doksan yedi yılında İngiltere adına Kuzey Amerika kıyılarını keşfederek balıkçılık ve kürk ticaretini canlandırdı. Günümüzde Cenevizlilerin izlerini Akdeniz'in dört bir yanında görmek mümkündür. İtalya'daki Cenova şehri, Orta Çağ'dan kalma limanı, sarayları ve surlarıyla bu denizci cumhuriyetin kalbi olmuştur. Türkiye'de ise Ceneviz etkisi en belirgin şekilde Galata Kulesi, Amasra Kalesi, Foça ve Sinop kalelerinde görülür.
Karadeniz kıyılarından Ege'ye, Kırım'dan Korsika ve Sakız Adalarına kadar uzanan bu yapılar, Cenevizlilerin deniz ticaretindeki geniş etki alanını kanıtlar niteliktedir. Yepyeni belgeseller ve daha fazla bilimsel içerik için abone olmayı unutmayınız.